Her şeye rağmen bu hain örgütün gerçek yüzünü
Bu toplumda benim gibi Türk milliyetçisi ama Atatürkçü anlamda Türk milliyetçisi olan milyonlarca insan Fethullah Gülen'in yargılanmasını istiyor.
çok daha önceden ortaya dökememiş olmanın üzüntüsü içindeyim.
Hoca Efendi'ye iftira yağdıranlar
Bu yapılanmanın dağıtılmasını istiyor.
Fethullah Gülen hareketi bir kültürel hareket.
Gülen hareketi bence çok önemli bir harekettir.
Ben aydın namusunu savunuyorum. Sizin gibi ahlaksız.
Bakın ben
Bundan dolayı hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum. Rabbim de milletim de bizi affetsin.
Bu yapılanma bu.
Ben şimdi soruyorum Fethullah Gülencilere, acaba hiç kandırıldıklarını düşünmüyorlar mı?
Fethullah Gülen Hoca Efendimize de şükranlarımızı sunuyoruz.
Fethullah Hoca'nın söylediği üslupla söylüyoruz.
Evlerine ateş salsın.
Allah onların yuvalarını ateş getirsin.
Ve şettit şemlehum.
Çünkü siyasetçiler ne yazık ki Cumhuriyet'in temel ilkelerini sadece bir yemin gibi okuyup ondan sonra hangi tarikattan, hangi cemaatten oy alırız kaygısını taşıdıkları için her zaman bu insanlarla bir şekilde temas kurma yarışı içerisindeler.
Hükümeti ve Başbakan Erdoğan'ı bu sözleriyle üstü kapalı tehdit eden Saylan provokatif sözler sarf etmekten de geri durmadı.
Çünkü Zekeriya Öz herkesin korktuğu, ürktüğü dönemde bu ülkede katil derin yapılanmalarla mücadele etmiş bir adamdır. Ergenekon savcısıdır ve bu memlekette bir gün Zekeriya Öz'ün heykeli dikilecektir. Bak buradan söylüyorum. Ben Fethullah Gülen'i seven bir insan. Çok açık söylüyorum. Bu bir Fethullahçı terör örgütüdür. Bu bin yıllık Türkiye tarihinin en adi, en alçak, en şerefsiz terör örgütüdür. Ve bunların tamamından Türkiye kurtulmak zorundadır. Tamamından. Bak.
Türkiye için çok büyük bir tehlikeye gelmiş Fethullah Gülen'i gidip ziyaret ediyorlar. Ya da bunun en büyük zararını siz çekeceksiniz. Ben çekmem.
Gülbin, Gülbin, Gülbin birkaç birkaç saniye önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni vurdular.
Oh!